Haftanın ikinci gününde yorum ve puanlama için masamdayım ve hemen bir numaradan başlıyorum. Sarımsağın tadını bile aldım. Güzel. Bu daha iyi tabii ki. Diğerlerine bakayım, öyle puan vereyim. Çok yağ çekmiş bir de. Ay çiğ kalmış ya. Kim yaptı acaba? Vallahi güzel olmuş. Bırakırsanız hepsini yiyeceğim. O zaman puanlamaya geçeyim. Şu en çok beğendiğime 5 vereyim. Unutmadan. Buna 1 vereyim. Üçüncü tabağa. 2 de kızma bana kimse bu. 2'ye de 2 vereyim. Bu da çok güzel olmuştu. O bir tık daha iyiydi. Buna da 4 veriyorum birinci tabağa. Şimdi gelelim bakalım. Hangisinden başlayalım? İkinci tabaktan başlayalım. Haftanın ikinci gününde benden 2 puan alan gelinimiz. 2 puan alan gelin. Açalım. Yağnur. Bir numarada 4 puan yatıyor efendim. Bakalım bugün benden 4 puanı kim almış? Aslıhan. Ve en beğendiğim tabak tam 5 puan aldı. Bakalım hangi geline gidiyor? 5 puanım. Açtık. Yaren. Üçüncü tabakta biri Büşra alıyor.